Bu aralar şey görüyorum. Bu berberler var ya. Bak tekrar çıkmış. Kafada yumurta kırıyor falan böyle. Sonra alüminyum folyoyla sarıyor yumurtayı, orada kaynatıyor, oradan yiyor ama. Neyse işte ondan yapıyor. Kafasına su döküyor adamın, kafasında kaynatıyor. Ve adam mutlu biliyor.
O nasıl bir
Adam mutlu biliyor mu? Halinden memnun amına.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
ırkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız.
Şöyle yapacağız bak şimdi.
Hadi onu kesersen Word.
Q çıkmadı elimden.
W.
Q çıkmadı. Ay ananı avradım.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ben şu Yasuo'ya bir SA diyeyim.
Devam.
Fizz niye uyuyor
E'yi at.
Seyretme lan! Seyretme dana!
ya?
E'yi atsan keserdin. Biraz da Fizz yardımcısı. Bir şey değil mi?
W atacak diye atmadım E'yi.
Hala kesersin lan onu. Ha.
Çok minyon var ya.
Fizz ne abi? <laughs>
Fizz ne bileyim.
Farming Simulator mu?
Ya tamam manen yok da yani.
Adamın olaylarla alakası yok. Ya kanka düz vuruştan manayla ya.
Zehirli vuruyorsun amına. Ne oldu lan orada? Bir kurt kesiyordum hemen kill aldılar amına. Alacağım birader, almayacağım mı?
ADC'den kill çıkmamış lan. Nasıl?
Harbiden o nasıl oluyor ya? Bu Kaysa ne yapıyor ben anlamadım. Yanımda mal mal geziyor. Ne yapayım kardeşim, ağzına vereyim mi? Şeker mi vereyim yani?
Oyda pudra şekerim.
Ben şu Bel'Veth'i bir takip edeyim ya.
Şimdi çok önemli bir şey soracağım. Bunun mızrağı tek hedefe mi çok vuruyordu yoksa şeye mi?
Ha,
Yakından vurunca mı? Yakından vuruncaymış.
yakından. Baitle geliyorum ben.
Merhabalar. Aha.
Ultim var.
Bel'Veth. Aa, zor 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 zor. <laughs> Aa, yakaladı yakaladı, zor zor zor.
<laughs> Zor. Dayak ye biraz.
Kanka hiç yiyecek gibi durmuyorum ama. Sen piçsin ya. <laughs> Öl amına koyayım, gelmiyorum.
Bay bay.
Flash'ım mı? Ya flash yok ki.
O güzel. Güzel flash.
Atamadı çok iyi. <laughs> Şuraya doğru uçuyorum.
Tamam. Sıkıştırdım bunu. Lan nereye gittin ama?
Nereye gidiyorsun lan? Hızlıyım değil mi ben bundan? Hızlıyım. Yakalayacağım ki. Tamam hadi git öl kuleye. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Kule altı.
Yaparız bu arada.
Kolaydı.
Sıçrayımız şey attık artık. Öldün sandım ben.
Abi koydu satışı ya. Ha? Garen'de kesersin ki. Gerçi ultisi var onun.
Evet. <laughs>
<laughs>
Garen amına koyayım.
Çok masum ya. Çok masum ya.
Oğlum çok üzüldüm Garen'e ya.
Of. Evet ben de keşke ölseydin ama.
Mavi al.
Bir kişi daha lazım bizim abi. Al. Geri al.
Geri al. Mavi al.
Bir kişi daha lazım bizim abi. Al. Geri al.
Geri al. Mavi al.
Bir kişi daha lazım bizim abi. Al.
Ben geliyorum, şu Ezreal'ı tekleyeceğim.
Savun. Gel. Bir asist alayım ben.
Dur dur dur. Şu Yasuo'yu tutsanıza.
Vallahi.
Amına kodum. Geliyorum.
Öldük galiba.
Geliyorum. Şuraya doğru gelsene. Sena orada mı? Sena'yı atlamam lazım.
Bunun ultisi var mı?
Bilmiyorum. Neyse ben şu Ezreal'ı bir çıkartayım.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun ha? Ölüyorum arkasında bırakıp gitti.
Ezreal'ı çıkarttım işte.
Dur geldim. Geldim geldim. Ben bu canla dururum.
Ne oluyor? Kimse gelmeyecek mi buraya? Abi şu Sena'yı istiyorum ya.
Aa, Dur gel bunu da keseriz gel.
Bunu kim amına koy?
Şuna bir W.
Uf, bir koydum herif yok oldu amına.
<laughs> Sardı. Sarıyor.
Sarıyor.
<laughs> Garen geldi lan. Yardım.
Sena burada bir yerde de.
Yardım.
Bana da help. Ölüyorum.
Kalkan ver Allah için kalkan ver. Ha?
Öldüm. İlk defa öldüm. Hayır. Şu Sena'yı atlayacağım arkadaşlar. Allah aşkına şu Sena'yı atlayacağım.
Sena yakalamak zor ya. Aha.
Abi. Buna kodum.
Oğlum kes.
Kim ne kadar yaslamışım. Çok az yaş.
Maviye, maviye çalan gözlerin. Tamam gel.
No, no, no.
<laughs> Gel Barış Akarsu telif mi atacak? <laughs> Abi çok ofansif ya. Hayır.
Şeftali.
Hayır.
Hayır ya. Of ya da Cem Karaca mı telif atacak kanka?
Allah seni ya.
İhtarname. Konu bal gibi bilirsiniz.
Bence kimdi bu? Cem Karaca mı? Cem Karaca'dan telif yemeyiz kanka, ne diyorsun?
Hiç belli olmaz YouTube'un sağ solu. O ne amına koyayım.
<laughs> Şöyle atacağım bak.
Oo.
Aa! Lan oğlum yanından geçti ya. Üf. Neyse. O sana mı oynuyor? Koruyayım mı?
Ben Twitch'i dövdüm. Ne yapıyor bu?
Çok iyi.
Ne yaptı bu?
Hazır mısın Tolga yapacağım şeye?
Evet. Vur lan. Tahribim var.
Ha, tahribim var. Oh güzel para. Ha e e e. Flash'ım benim duruyor ha. 20 saniyede ignite'ım var. Ama fare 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 kör. Şey ama kör ne? Fare görünmez. <laughs>
Öldü öldü. Vurdum, son bir tane daha vurdum, ölür o.
Güle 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 öldü. Şu an bir şey yapamazlar ki, benim manası yok. He.
O ne alaka amına.
<laughs> Q'm geliyor, Q'm geliyor, Q'm geliyor.
Oynarım ben bu arada. Şifam var.
He. <laughs>
He. Adam öldü bu arada.
Çok iyiyim ya.
Gel gel.
Çok iyiyim ya. <gasps> Ya yapma ya. Ya ciddi misin ya? Ciddi misin ya? Yanımdan geçti ya.
Çek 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 çek. Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. O E'yi atabilirsem. Şoka geldi. O <laughs> adam sabit duruyordu amına koy.
Bir adım daha atacaksan. Ne yapıyor lan o? Gel gel.
O şuraya bak. Şu E'yi atabilirsem.
Yavaşladım. Kolaydı. Bunu çekeyim.
O da olur da şey geldi.
Oo. Öldü lan. Öldürürmüşüz ha.
Daha oynarız bu arada. Hangisi gerçeği amına koyayım?
Şu şu şu. Değilmiş. Devam edelim. Yürüyelim.
Çok az canım var da.
Azıcık manam olsa, azıcık manam olsa. <laughs> Ey atamadım. <laughs> Flash'ı attım, durdum yerinde. Fare var.
Çek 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 çek. Amına koyayım, bir anda bir koydum sana kaldı ya.
<laughs> Gel alak şunu. Zunk. <laughs> Bunu da ben aldım.
Her şey alıyor herif ya.
Kanka bütün işi ben yapıyorum zaten. Çok iyiyim ya. Oo. Oo.
Ana kodu.
Kolaydı.
Mahvolmuş biten veyne bulaşılır mı?
Şurada.
Gel buraya gel. Vur birine.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Arkadaşlar.
Ya abi sen hiçbir şey yapamayacak oraya. Shaco da gelmiş bu arada oraya.
Evet. Onu götüme bıçak yiyince fark ettim.
What the fuck?
Bunlar beni hem ejderi alacaklar hem de beni... Ah lan.
<gasps> Aa, Swain de burada.
Ultim yok. Ama Twitch'e çekersen öldürürüz hemen. Amına koyayım ya.
<laughs>
Çekmesi gereken en son kişiyi çekti ya. Yapacağın işi sikeyim.
Twisted öldü. Kataya vur.
Amına koyayım. O stunladım lan.
Aha. Çok iyi.
Rengar'a kalmasaydı çok daha iyiydi de.
Swain atla, Swain atla, Swain atla. Aynen öyle. Sen de onu kes. Çok iyi.
Kim için nereye gitti lan o? Nasıl oldu?
Oo. <laughs> Kestin mi lan? Helal olsun.
Evet.
Geldim, geldim.
Eyvallah eyvallah.
Geldim, geldim.
Devam devam devam. Çek o Twitch'i.
Geldim, geldi. Zort. Zort. Buna da.
Devam devam devam.
<laughs> Vurdum vuruşuna.
<clears throat>
<laughs> Vurdum vuruşuna.
Vurdum vurun şunu.
Aha! Zort! Zort. Aa gitti. Şu attı.
Ya Bu ne yapıyor lan?
Çektim. Çektim de kimse yok yanımda.
Oo shit.
O değilmiş. Swain ultisi bitsin, az beklesenize.
Benim ulti boşa gitti ya.
İyi tuttu Garen'i. Şuna gelirse kata.
Şurada totem var.
Aynen öyle. Helal lan, lan sen çok güzel tutuyorsun da çektim.
Sen birine çekmen lazım.
Ya gene Garen geldi.
Tam dövüyorum dövüyorum.
Kesebileceğim mi lan?
Garen kim amına koyayım şu saatten sonra.
Kestik.
Diyorum ya Kraken'i falan da aldım ben.
Q E atıyor.
Garen Maren zırt şu an.
Tamam. Ha, fare, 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 fare görünmez, fare görünmez, fare kör. Fare.
Çektin onu.
Bakıyorsun öyle yine var.
Akşamlara <laughs> dayanamam.
Ne yapıyor lan o?
<laughs> Ya o flash neydi ya? Of. Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Gelsin. Ne yapıyorsun am***yim?
Oo. O aynı benim gibi flash attı.
Harbiden ha. Al bir support'u vur öteki. Bu ne lan?
Anana vurdum. Tabii. Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Aa bu ne yapıyor?
Ya şu sonunda Shen ya şu gerçek olan.
Öldüm.
Shen nereye gitti? Shen ölüyor amına koyayım.
Sen içeride işlerimi. Şunu kayıtlarsan hepsini kesersin. Kırmızım var lan hadi Tolga. Estağfurullah.
E'ye atamadım. E'ye atamadım.
Oo. Oo, daha yeni ulti basıyor. Oo.
Kanka şurada. O ne lan?
Adamı nereye kaçacağını kestiremedim, vur. Bir şeylerim geliyor gene.
Aramayın artık beni yeter.
<laughs>
Kafayı yiyeceğim bak ha. Geldim.
Geri zekalı ya. Ne yapıyorsun lan?
Nereye gittim adamım? Öl artık. Yapma ya, ejdere mi vurayım ama?
Kutuyu çektim. <laughs> Şunu tutacağım. Hayır. Sende mi ora? Oy, çok iyi.
Stunlayamadım of.
Ay, sen neredesin lan? Ben sana güvenerek duruyordum burada.
Adamlar inhi atacak kanka.
Tamam dönüyoruz biz de.
Ya Rengar niye buraya geldi?
Gene mi kutu aldın o? Ha senden geldi.
Es almışım ben de.
Nice.
Rezal. Sen benim kollarıma güven. Rahatta kal.